Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, koronavirüsle mücadele sürecinde eleştiri olarak yönetemiyorsunuz, tükeniyoruz eylemi başlatan Türk Tabipler Birliği'ni hedef alarak Türk Tabipler Birliği'nin derhal kapatılması gerektiğini savundu. Şimdi haberimizin detaylarına geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bahçeli attığı tweet dizisinde şunları yazdı. Türk Tabipler Birliği isimli ihanet oluşumu sözde artan vakalara, hayatını kaybeden insanlarımıza ve sağlık çalışanlarımıza dikkat çekmek maksadıyla tüm sağlık kurumlarında siyah kurdele takacakmış. Bu teşebbüs zehirli ve zillet bir komplodur. Türk Tabipler Birliği korona kadar tehlikelidir, tehdit saçmaktadır. Üstelik hükümete yönelik yönetemiyorsunuz, ölüyoruz, tükeniyoruz eylemi haince bir tertiptir. Bahçeli ayrıca koronavirüsle mücadele için bilim insanlarının yeni bir heyet oluşturması gerektiğini savundu.